Oo, ne oldu canım oğlum? Sen niye ağlıyorsun? Eyvah, kızım da ağlıyor. Ay siz acıktınız mı? Yerim sizi. Hemen biberonları alıp getirelim. Önce gel bakalım tatlı Ali. Senin biberonunu verelim. Hadi şimdi kardeşininkini verelim. Al benim Ayşem. Afiyet olsun bebeğim. Hı? Bir koku geliyor. Aman Allah. Gene mi altınızı doldurdunuz? Bir de Ali'ye bakalım. Oo Ali, sen de fena kokutmuşsun. Hadi banyoya bakalım. Evet, şimdi küvetlere birazcık köpük yapalım bakalım. Şimdi şuna da sıkacağım. Tamamdır. Evet, epey köpürdüler. Biraz da şu kremlerden dökelim. Şimdi bebekleri getireyim. Oh, şöyle mis gibi bir yıkanalım bakalım. Tertemiz olalım, sonra klozetlere oturuyoruz, tamam mı? Bir daha bezlere yapmıyoruz. Bakın bebeklerim, sen buna oturacaksın, tamam mı? Bak sen de buna oturacaksın. Artık bezler tuvaletimiz geldiğinde geliyoruz, bunlara güzelce oturuyoruz. Ay inşallah anlamışlardır. Hiç de anlamış görünmüyorlar. Karınlarımız doydu. Mis gibi banyo olduk. O zaman yataklarımıza hadi geri dönelim de mışıl mışıl uyuyalım. Evet, ilk Ali'yi biraz uyutalım. Bu müziği çok seviyor. Bununla sakinleşip uyuyor. Hadi bakalım Ali'ciğim, sana iyi uykular. Ayşe'ye de gidip birazcık dinletelim. Ayşem, tatlı kızım, hadi iyi uykular. Sana da müziğini bir dinleteyim de sen de uyu bakalım. Ey bebeğim benim, canım güzel gözlüm. Hadi iyi uykular canım. Siz de arkadaşlar lütfen yeni açtığımız bu kanalda bizlere destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.